Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Görünümü de kendisi de şahane olan mini muffin tarifiyle karşınıza geldim. Dilerseniz gelin beraber yapalım. Bunun için derince bir kasenin içerisine 3 adet yumurtamızı ekleyelim. Üzerine de yaklaşık bir fiske olacak şekilde tuzumuzu dökelim. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi de üzerine ekleyelim ve tam 8 dakika güzelce mikser yardımı ile çırpalım. Ayaklı mikser de olur. Güzelce 3-4 katı kabardıktan sonra hazırdır demek. Üstüne de 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sütümüzü, aynı şekilde 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımızı ekleyelim. 1-2 dakika şöyle karıştıralım. Ve 2 su bardağı dolusu unumuzu ekleyelim. 3 yemek kaşığı kakaomuzu da üzerine ekleyelim. Birer paket hamur kabartma tozu ve vanilinimizi ekleyelim. Önce elimle güzelce karıştırıyorum ki tozu her yere dalmaması için. Sonra da yaklaşık 1-2 dakika mikser yardımı ile çırpıyorum. Unumuz topaklanmaması için. Bunu spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Bakın bu kıvamı alıyor. Kek hamurumuz hazır olduğuna göre küçük küçük muffin kalıplarımıza dökebiliriz hamurumuzu. Eğer benim gibi kalıplı yağlı kağıdınız da yoksa küçük silikon kaplarda da olabilir veya da pasta malzemeleri satan yerlerde kalın muffin kapları satıyor. Onları da kullanabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. En sonunda hava kabarcıkları çıkması için tezgahımızı 2-3 kere sertçe vuralım ve önceden ısıtılmış 170 derecede alt üst fanda 20 dakika olacak şekilde pişirelim. Tam 20 dakikada bakın kabarıp çok güzel lezzetli oldular. Ben 2 kere ayrı ayrı pişirdim. Çok güzel oldular. Hemen soğumaları için tel ızgarayı ters çevirdim. Altından üstünden havalanıp güzelce soğuması için. Artık burada kekimiz hazırdır. Bakın bir tanesini göstereceğim. Çok lezzetli oldular. Yumuşacık pofidik pofidik oldu. Bundan sonrası dilerseniz sade olacak şekilde tüketebilirsiniz. Daha havalı gözüksün istiyorsanız üzerine de güzel bir çikolata soslu krema yapalım. Fokurdayıp kaynayıp çıkan suyun üstüne kasemizi koyalım ama su temas etmesin. 160 gram bitter çikolata ekledim. Sütlü çikolata da olabilir, size kalmıştır. Yaklaşık 3-4 dakikada çikolatamız güzelce eriyor.
Kasemizi kenara alalım, güzelce soğuyana kadar bekletelim. O sırada ayrı bir kabın içerisine bir paket yaklaşık 200 milim kremamızı ekleyelim. Üstüne de 2 paket krem şanti ekleyelim. Ve güzelce önce elimizle karıştıralım bayağı her tarafını krem şanti eriyip gidene kadar. Çünkü biliyorsunuz çırparken fena bir şekilde her yere tozu uçuşuyor. Ve mikser yardımıyla tam 4 dakika çırpalım. Dakika tutarsanız iyi olur. Bakın bu kıvamı alıyor. Ve daha önce erittiğimiz çikolata güzelce soğuduktan sonra köpürttüğümüz kremanın üstüne ekleyelim. Burada çikolata soğuk olması önemlidir. Yoksa kremanızı hemen çökertebilir. Ve yaklaşık 2-3 dakika çırpalım. Bakın artık kremamız hazır. Bu kremayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben cupcake'lere yıldız duylu duy kullandım. Gelişi güzel sıktım. Bu kremayı cupcake'lerde, pastalarda, dilediğiniz tatlılarda kullanabilirsiniz. Çok lezzetlidir. Ertesi gününe de daha kıvam alıyor. Aslında cupcake'imiz veya da muffinimiz burada hazırdır. Artık bundan sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben de küçük kalan çikolatalarımla küçük böyle çikolata kalıplarım vardı. Onlarla süsledim. Siz dilerseniz Oreo veya da çikolata farklı bir şeylerle kullanabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. İçime birazcık sinmedi, sanki boş kalmış gibi oldu. Sonra bakkala gittim, <laughs> çilekler aldım ve üstüne de çilekler kondurdum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok lezzetli bir muffinler oldu. Siz de denerseniz merakla resimlerinizi Instagram hesabımda bekleyeceğim ve storylerimde paylaşacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.